Büyük Bey'in ölümünden sonra birileri oyunu yeniden kurmaya başladı. Bizim önceliğimiz Büyük Bey'in bu bağlantılarını ortaya çıkarmak için istihbarata gereken desteği sağlamak.
Bu sayede ne kadar bağlantısı varsa bir bir rahatça ortaya çıkarabilecekler.
Evet. Bu yüzden Ateş'in istihbarattan getireceği bütün bilgiler bizim için çok önemli. Adı Safvan Tunç. Büyük Bey'in asistanı. Ama birçok bombalama eyleminin de aranan ismi.
Demek ki sadece Büyük Bey'e çay götürüp getirmiyormuş.
Büyük Bey'in çevresinde o kadar da masum bir insan olmasını beklemezdik zaten.
Bu görüntüler dün Mestak'ta çekilmiş. Ateş,
Emredin komutanım.
yanına birini alıp hemen harekete geçiyorsun. Bu adamı sağ salim buraya getireceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Bu Agah denen adamla çok önemli. Bir görüntü, bir kimlik, bir fotoğraf. Büyük Bey'in kapalı kutusu olabilir bu herif.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, izniniz olursa Karabatak'la ben gideyim.
Yavuz, uygun mudur?
Uygundur.
Tamam. Hemen hazırlanın.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bu arada eylemden mesaj geldi. Sancar adamlarını toplayıp harekete geçmiş. Bir baskın planı olabilir.
Bu önemli bir bilgi. Zaten sınır ötesinde bir hareketlilik istihbaratı bize de gelmişti. Yavuz, hemen komando Tugay komutanımızla konuşuyorum. Onlardan alacağımız bir timle bölgeye gidiyorsunuz. Özellikle üst bölgesinin kuzey alanlarını iyice tarayın. Korhan Paşa'mız da o bölgede. Olası bir saldırı ihtimaline karşı da hazırlıklı olalım. Hemen bölgedeki bütün birlikleri ve üst bölgelerine acil durum koduyla bilgi geçilsin. İstihbaratın güvenilir olduğunu ve teyakkuzda kalmalarını söyleyin.
Emredersiniz komutanım. Hadi.
Saldırı karşı taraftan gelebilir. Bu bölgeyi buradan böyle takviye ediyorsun. Tamam mı? Ne oluyor?
Herkes silah başına!
Geç kaldık komutanım.
Vay şerefsizler. Demek planları Korhan Paşa'ya saldırmakmış. Hemen timini al, yolu tut.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım sizi güvenli yere Ne demek güvenli bir yer? Çay kahve içmeye mi geldik oğlum biz sahaya? Silah verin bana. Derhal!
Komutanım, Korhan Paşa'nın olduğu saldırı düzenlendi. Hemen desteğe gidiyoruz.
Bu bilgi bize de ulaştı Yavuz. Herkes alarmda. Duruma en yakın, en çabuk ulaşabilecek siz varsınız.
Çok acil silahlı insansız hava aracı ve taarruz helikopteri lazım.
Tamam. Tamam Yavuz, dikkatli olun.
Hadi.
Yanlardan girmek isteyecekler. Girişlere adam yerleştirin. Herkes mevzilere.
Girişi iki taraftan atış altına aldık.
Birazdan dağılacaklar. RPG'leri fırlatıp hattı yarın. Sonra önünüze çıkana sıkın. Komutan dışında kimse canlı kalmasın.
Tamam.
Komutanım, yaralandınız.
Sıyırdı. Önemli değil oğlum. Asıl sen nasılsın?
Bacağımı hissetmiyorum komutanım.
Sık dişini. Birazdan destek gelecek.
Sıkarım sıkmasına da. Bu şerefsizler üst bölgesinden içeri adım atarsa işte o zaman ölürüm komutanım.
Komutanım, böyle olmayacak. Hattı biraz geri çekelim. Çok fazla yaralımız var.
Hattı çekersek üst bölgesine girerler. Bu üst bölgesinden cesetleri dahi adım atamaz. Burası Türkiye toprağı. Bak, şu bayrağı görüyor musun? O bayrak bizim bayrağımız. Bu işte tek bir asker sağ kalmayıncaya kadar çarpışacağız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Helal sana Keşanlı.
Komutanım ben küçükken de böyleydim. Kuyuda misket oynarken hiç ıskalamazdım.
Allah kahretsin. Nereden çıktı bunlar şimdi? Destek geldi. Üste yaklaşmalarına izin vermeyin. Kesin önlerini.
Gelin lan amına kodum çocukları, gelin. Bak bak, küfür de etmeye başladı. Tamam oldu bu ya.
Çaylak demesek mi artık?
Yok yok, o bizim gönlümüzün çaylağı. Komutanım, komutanım. İçeriyle bağlantı kurduk.
Komutanım iyi misiniz?
Daha ölmedik evlat.
Dayanın, biz burayı temizleyeceğiz.
Elinizi biraz çabuk tutun. Çok fazla yaralımız var. Biz burayı hallederiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz. Ne kadar adam varsa getirmişler.
Komutanım fena sıkıştıracaklar. Bir şey yapmamız lazım.
Bunlar çalışıp gelmiş.
Aynen komutanım. Hadi git.
Keşanlı! Keşanlı!
Abi! Az sırası mıydı şimdi?
Hadi abi.
İyiyim iyiyim.
Hadi abi. Hadi.
Komutanım, bölgedeki İHA'lardan görüntüler geldi. Üs çevresinde güdümlü uçak savar füzeleri yerleştirilmiş.
Hemen bölgede uçan bütün hava araçlarını ikaz edin. Yakın hava unsurlarının taktik uçuşlarında dahi çok dikkatli olmalarını sağlayın. Karasal hareketliliğe ağırlık verilmesi gerek. Eğer bir helikopterimizi vururlarsa sevinçten deliye döner bunlar. Helikopterleri geri çekin. Bütün komando timlerini de bölgeye sevk edin.
Emredersiniz. Komutanım, Yavuz Üsteğmen hatta.
Yavuz, ne durumdasınız?
Komutanım çok donanımlı gelmişler. Hava desteğine ihtiyacımız var.
İHA'lardan görüntü aldık. Güdümlü uçak savar döşemişler her yere. Sadece timleri yakın bölgeye indirebiliriz. Destek için oradan hareket edecekler.
F-16'lar.
Sıfır noktasında sıcak temastasınız Yavuz. F-16'larla vurursak herkesin hayatını tehlikeye atarız.
Haklısınız.
Bir yolunu bulup üsse girin. Ve savunma hattını güçlendirin Yavuz.
Emredersiniz.
Komutanım, bu böyle olmayacak. Bir fikrim var.
Nedir?
Biraz riskli. Ama bu hattı koşarak yarmaktan başka çaremiz yok.
Sağdan soldan sıkacaklar.
Aynen. Ya bizi ya kendilerini vuracaklar.
Tamam.
Önce ben komutanım. Fikir benim. Ben başaramazsam siz devam etmezsiniz.
Yok öyle bir şey. Durmak yok. Arkaya bakmak yok. Ateş hattından çıkan herkes destek atışına geçecek.
Komutanım 3 deyince. 3!
O kapı tam benlik. Hazır kalabalık varken ben de geçeyim. Bekle beni şehit dedem. Karşılaşırsak burada karşılaşırız. Geliyorum be! Geliyorum!
Komutanım doğru söyleyin, beni siz mi okuttunuz? Niye şehit olamıyorum ya?
Oğlum işine bak hadi ya. Çaylak! Koruyun beni! Çaylak! İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Gel, gel. İyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim. İyiyim, hayatımı kurtardınız vallahi.
Borcun olsun.
Umarım ödemek zorunda kalmam komutanım.
Lan tam çaylak olmaktan kurtuldu diyorduk, yine yedin kurşunu.
Ayağım takıldı abi.
Niye?
Ne niye abi, takıldı işte.
Çaylak olduğun için oğlum işte. Takılmadığı zaman usta olacaksın. Abin gibi. Bak şimdi abin ne yapıyor, bak bak bak.
Hafız ben arkaya geçiyorum. Komuta sende.
Tamam.
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Yavuz.
Tamam. Bundan sonrası biz de sizi arkaya alalım lütfen.
Tamam. Yalnız çok fazla yaralımız var. Onların derhal yetiştirilmesi lazım.
Tüm karabayı teyakkuz halinde. Sağlık personeli hazır. Buyurun.
Abi sol tarafa bak. Bunlar bu kadar adamı nereden buluyor ya?
Hallederiz. Keşanlı.
Bizi koruyun.
Direkt alıyor muyuz?
Fanteziye gerek yok. Girip dağıtacağız. Çaylak 3 deyince.
Çaylak sol taraf sende.
3.
Ne durumdasınız?
Hafız ve Aşık ormana daldı.
Koruyun beni.
Halil. Halil.
Hafız!
Hafız.
Aşk.
Adamlarını geri çek. Yoksa hepsi geberip gidecek.
Yetişmeseler girmiştik üst bölgesine. Fakat iyice hırpaladık. Bu işi bitirebilirim. Biraz daha adam ve mühimmat lazım.
Çekil diyorsam çekil. Çok uzadı. Birazdan tank tüfek ne varsa üzerinize gelecek. Benim daha güzel bir planım var.
Tamam. Geri çekiliyoruz.
Ulan bir kere de kaçmayın be. Bir kere de delikanlı olun lan. Gelseniz oğlum. Bak görüyor musun? Kara gibi kaçtılar yine bak.
Abi.
Komutanım şunların peşinden gidip tek tek gebertmeyelim mi?
Gerek yok. Üst bölgesinin güvenliğini sağlayalım. Korhan Paşa'yı acil çıkarmamız lazım buradan. Hafız, giriş güvenliğini güçlendirin.
Tamamdır.
Aşık yaralılarla ilgilen.
Emredersiniz. Komutanım, Yavuz Üsteğmen hatta.
Sonunda. Yavuz, nedir durum?
Komutanım, saldırıyı savuşturduk.
Çok şükür.
Korhan Paşa iyi durumda. Ama epey yaralımız var.
Tamam Yavuz. Hemen helikopterleri çıkarıyorum. Yalnız helikopterleri üst bölgesine indiremeyiz. Korhan Paşa ile yaralıları güvenli bir şekilde buluşma noktasına nakledin.
Emredersiniz.
Kardeşim, tam zamanda yetiştiniz vallahi.
Eyvallah. Sizi bırakır mıyız onların eline?
Görmeyeli desen yazar hale gelmişsin. Duyuyoruz sürekli adınızı.
Abartma, aynı işi yapıyoruz. Komutanım, sizi ve yaralılarımızı buluşma noktasına nakledeceğiz. Çatışma bölgesinde güdümlü uçak savar füzeleri olduğuna dair istihbarat var. O nedenle size ve yaralılarımıza komando timimiz eşlik edecek.
Aslanlarım benim. Bu ülke sizinle ne kadar gurur duysa azdır.
Sağ olun komutanım.
Bayrağımızın dalgalandığı her yer vatan toprağıdır. Her kim ki zorbalıkla bu topraklara adım atacağını zannediyorsa yanılacağını, yanılmak da değil, bertaraf olup dağılacağını bir kere daha gördü. Sizinle gurur duyuyorum aslanlarım.
Hepinizin eline sağlık beyler. Bu görevin de altından alnımızın akıyla çıktık.
Sağ ol komutanım.